Arpi Roleplay gururla sunar. Hoş geldin. Bu sadece bir şehir değil. Bu kaderin dört farklı köşede seni beklediği devasa bir arena. Buraya ilk adımını attığında en önemli kararı vereceksin. Ya Blaine County'nin kavurucu kumlarına hükmeden bir çöl bedevisi olacaksın, ya Paleto'nun emeğiyle geçinen köylüsü, ya gökdelenlerin arasında paranın dilini konuşan bir şehirli ya da arka sokakların kural tanımayan sokak çocuğu. Seçimin senin ilk silahın ve rolünün başlangıç noktasıdır.
Bu trafik ne zaman bitecek?
Nasıl gidiyor?
Çöl zordur evlat.
Kasabaya hoş geldin.
Tam bir Amerikan rüyası.
Param mı canın mı?
Gel gel, bir sen eksiktin. Kasaba hayatı demek.